Sokak hayvanlarına ilginizi biliyoruz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Sosyal medyada eleştiriler alıyorsunuz. Bu konuda ne detayları anlatır mısınız?
Tabii ki de. Şimdi Müslüm Baba Tekel Market'i biliyorsunuzdur. 11 yıldır burayı işletiyoruz. Biz buraya yerleşeli 5. yılımız oluyor. İzmir'den geldik. Oradan beri bütün canlılara aslında sokak hayvanlarından ziyade bütün canlılara fazlasıyla ilgi duyuyorum ve iyi yerlerde olmalarını istiyorum. Bunun için de fazlasıyla çabalıyorum ama insanların maalesef ki bu sokak hayvanlarına bakışı çok bencilce. Yani hayvan severim diye geçinen insanlar bile maalesef sadece kendi hayvanlarıyla beraber gezip hayvanseverliklerini tatmin ediyorlar. Sosyal medyada da maalesef sessiz kalamıyorum. İşte çocuğumla gezemiyorum. İşte korkuyoruz. Köpeğimle yürüyemiyorum. İşte kediyi göremiyorum vesaire. Bir sürü maalesef böyle tuhaf tuhaf şeylere maruz kalıyorum. Söylediğim şu. Hiçbir cana, hiçbir insan onun hayvan olduğunu unutmayın, can olduğunu unutmayın. Sevgiyle yaklaşmadığı sürece tekme atar, vurur, kötü söz söyler, işte ne yaparsa yapsın suya yemek vermezse ne olur? Hayvan vahşileşir, hayvan aç kalır, hayvan susuz kalır. Ne yapar böyle olunca? Sen vurursan, taş atarsan, tekme atarsan sonuçta hayvan saldırır, saldırganlaşır. Dolayısıyla ne yapacağız biz de bu hayvanların can olduğunu unutmayacağız. Onlar bize emanet, onlara çok iyi bakacağız. Ben bireysel olarak bile aşılarını yaptırıyorum, kısırlaştırmasını yaptırıyorum. Kaç tane kediye köpeğe bakıyorum. Yani bir yerim eksilmiyor. Yani herkes bu kadar çok ilgilenmek zorunda değil ama gözünün gördüğüne, elinin değdiğine bakmak zorunda. Bu bir insanlık, vatandaşlık görevi. Lütfen bu canları hor görmeyelim. Bir şekilde destek olalım. Hiçbir şey yapmıyorsak görmezden gelin. Lütfen hayvanlara karşı antipati oluşturmayın, düşmanlık oluşturmayın. Mudanya halkı, size sesleniyorum. Lütfen biraz bilinçli olalım. Ki Mudanya gerçekten bilinçli, bilinen bir yer, turistik bir yer. Ama %50 hayvansever varsa %50 de hayvansever geçinenler var. Bunlara izin vermeyelim. Belediyeyle gerekirse işbirliği içerisinde gönüllüler, hayvanseverler, barınak yapıldı, yapılıyor. İyi ya da kötü bilemiyorum ama iyiye gidilmesi için uğraşıldığını biliyorum. Lütfen buralardan elimizi ayağımızı çekmeyelim. Sokak canlarımızı kimseye emanet etmeden Gönlümüzce, gözümüzün gördüğümüzce ilgilenelim. Onlar bize emanet.
Siz efendim.
Evet, kapımın önüne baktığım özellikle en son Karam vardı. Onu oğlum gibi seviyordum, çok seviyordum. Kendim sahipleneyim istedim, dükkanda bakayım istedim ama Cane Corso olduğu için, siyah ve büyük olduğu için çok uysal olmasına rağmen izin vermediler. Dolayısıyla sahiplendirdim. Çok da güzel bir yuvaya gitti. Şu an çok mutlu. Şu an halihazırda iki tane bakıyorum. Bal kız var, bal göz var. Onlar da bana emanet. Kedilerim var. Çilek vardı, onu sahiplendirdim. Mümkün olduğu kadar sokak hayvanlarını sahiplenelim, sahiplendirelim. Şartlarını iyi şekilde muhafaza etmeye çalışalım. Görmüşsünüzdür, buradan Mudanya halkı, gelen geçen herkes görüyordur. Köpeklerim, kedilerim hepsi beraber. Koyun konuna uyuyorlar, beraber yemek yiyorlar, aynı kaptan. Hiç ben bir köpeğin bir kediye saldırdığını ya da burada geçen köpeklerimin üstünden insanlar geçiyor. Günde yüzlerce insan geçiyor, giriyor bu dükkana. Daha hiçbirine havladıklarını görmedim. Demek ki ne, ben onlara sevgi veriyorum, şefkat veriyorum, yemek veriyorum, emek veriyorum. Onlar da ne yapıyorlar? Asla ve asla yedikleri yere ihanet etmiyorlar. Hiçbir hayvan, eğer o hayvana kötü davranmazsanız hiçbir canlıya, ne insana ne bir hayvana saldırmaz. O yüzden diyorum, lütfen hayvanlardan elinizi çekmeyin. Lütfen aç bırakmayın. Tekme atmayın, taş atmayın. İnsanlar sürekli ellerinde sopayla maalesef maruz da kalıyorum, görüyorum. Sopa atıyorlar, taş atıyorlar, tekme atıyorlar. Daha uzaktan daha görmeden hayvanı görüp çığlık çığlığa bağırıyorlar. Neden? Bir şey yapmıyor ki. Ya benim burada bu, şöyle göstermek istiyorum. Sokak hayvanları için yaptırdığım kulübe var. Kulübeden rahatsız oluyorlar. Ya kulübenin kendisinden korkan insan mı olur? Yani bazen öfkeleniyorum, kızıyorum ama kulübenin kendisini şikayet eden oluyor. Maalesef bakın şuraya yazı yazmak zorunda kaldım. Görmüşsünüzdür. Yani burası sokak canlarına aittir. Bankamatik sorumlusudur burada yatan köpeklerimiz. Lütfen rahatsız olmayın, sosyaldir diye. Yani daha yapabilecek bir şey yok. Hayvanları bu hale getiren de insanlar. Yani insan olarak önce bir aynaya bakmalıyız. Önce bir kendimize dönmeliyiz. Ondan sonra hayvanları suçlamalıyız.